Boşuna harap ediyorsun kendini. Senin ne günahın var ki?
Anlatamam ki. Ben olmasaydım belki bugün hayattaydı.
Saçmalama.
Kimsenin yüzüne bakamıyorum. Sanki herkes katil, katil diye bağıracakmış gibi geliyor. Alıp başımı gideceğim.
Ben de sana bunu teklif edecektim. Kartal Dağı Antimuan Madeni Anlaşması. Beraber tetkik etmiştik, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Sahibi genç bir delikanlı. Bütün tetkik ve proje işlerini bize veriyor. İşletme safhasında yönetimi verecek. 2 senelik bir çalışma. Kendini bir işe verdin mi dünyayı unutursun. İstersen düşün bir kere.
Düşünmeye bile gerek yok.
Öyleyse at imzanı.
Rıza Bey bizim evde kalmanızı istedi. Elimizden geldiği kadar rahat ettirmeye çalışırız.
Bu Rıza Bey dediğin çok mu zengin?
Buradan tek köye kadar bütün arazi onun. Madenler de onun.
Çok yaşlı mı?
Taptaze delikanlı. Şimdi Avrupa'da. Telgraf çekti, haftaya geliyor.
Hadi sen git 4-5 adam bul. Derhal kazı ve incelemelere başlayacağım.
Özür dilerim, kötü bir niyetim yoktu.
Kimsin sen? Ne arıyorsun burada?
Tesadüfen geçiyordum buradan.
Kıpırdarsan yersin kurşunu. Buraya gelin. Atın şunu depoya.
Çıplak bir kadını gizlice gözetlemeye utanmıyor musun?
Geçiyordum, sizi tesadüfen gördüm. Pişman değilim.
Küstah!
Biliyor musunuz? Hiddetlenince büsbütün güzelleşiyorsunuz.
Demek hala alay etmekte devam ediyorsun, öyle mi? Tutun şunu.
Ne o, ellerim mi titriyor?
Allah kahretsin! Allah! Allah kahretsin seni! Allah!
Bölgedeki en zengin antimuan damarları bu tepenin altında bulunuyor. Kazmaya devam etsinler. Sırtın öbür tarafında da bu kadar zengin damar olmalı.
Ben de sizinle geleyim mi?
Sen burada kal.
Ne işin var burada? Gene mi sen? Ne dolanıp duruyorsun çevremde?
Cazibenize kapıldım efendim.
Kimden izin aldın burayı kazmak için?
Bana baksana sen. Evvelsi gün beni kamçıladın. Ben hatalıydım, tamam. Ama çek git artık buradan.
Terbiyesiz küstah!
Seni adi alçak adam seni! Sen bir alçak!